Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Galatasaray 3-0'ın rövanşında Ljubljana'yı ağırlayacak. Bu maçta başka başka oyuncular oynayabilir mi? Mesela Kayserispor maçında 11'de görmediğimiz oyuncular olabilir. Çünkü 3-0 çok önemli bir skor. Yani neredeyse Galatasaray turu garantileyerek geldi. Dolayısıyla daha önceki maçlarda göremediğimiz ya da işte forma giymesi beklenen oyuncular bu maçta forma giyebilir. Buna geleceğiz. Ve elbette ki Galatasaray'da en önemli transfer konusu ve gündem konusu Nicolò Zaniolo'nun Aston Villa'ya gidiyor olması. Muhtemelen yarın İngiltere'ye gidecek ve Birmingham kentinde sağlık kontrolünden geçecek Aston Villa için. Galatasaray 7 milyon euro kiralama bedeli alıyor bu transferde ve 28 milyon euro satın alma opsiyonu var. Değişik bonuslar da bu işin içerisinde başarı kriterlerine bağlı bir biçimde. Yani toplamda Galatasaray'ın eline 35 milyon euro geçebilir ama satın alma opsiyonunun kullanılması zorunlu değil. Öğrendiğim kadarıyla sadece belli kriterlere bağlı. Yani maç oynama adedi bunlardan bir tanesi. Zaniolo %60 oranında 11'de forma giyerse bir tam sezon içerisinde 28 milyon euroluk satın alma opsiyonunu Galatasaray, daha doğrusu Aston Villa kullanacak. Çok önemli bir para. Zaten 35 milyon euroya çıkış maddesi vardı Zaniolo'nun. Galatasaray ederini bulan oyuncuları satmak konusunda diğer büyük kulüplerde olduğu gibi kararlı ve doğru bir hamle bence. İyi bir anlaşma, karlı bir anlaşma Galatasaray açısından böyle baktığımızda ve Galatasaray'da kadroyu birazcık da sadeleştirmek gerekiyordu. Bu anlamda Zaniolo'nun gidişiyle birlikte Galatasaray'ın edineceği sıcak parayla neler olabilir? Her şeyden önce Rashica'nın transferi gerçekleşir. Çünkü Rashica zaten İngiltere'de Galatasaray'ı bekliyor. Galatasaray'ın çağrısını bekliyor İstanbul'a gelmek için. Kendisine gelen Almanya'dan, Bundesliga'dan gelen teklifleri de bekletti. Belli başka takımlar da, örneğin Fenerbahçe'de devreye girmişti Rashica için. Rashica Türkiye'ye gelmek ve Galatasaray'da oynamak istediğini net bir biçimde ortaya koyduğu için şu ana kadar bekledi. Ligler başladığı halde bunu yapıyor. Çünkü Galatasaray'da oynama arzusu var. Galatasaray'da daha fazla uzatmadan, ikiletmeden Norwich City ile anlaşacak ve Rashica'yı Türkiye'ye getirecek. Rashica'nın Türkiye'de olması, Galatasaray'a yeniden dönmesi ne anlama geliyor? Galatasaray'da elbette ki çok önemli transferler yapıldı ama ön bölgeye yapılan transferlerin özelliklerine baktığımızda, yani gelen oyuncuların özelliklerine baktığımızda çok fazla defansif oynayamadıklarını görüyoruz. Mesela Zaha'yı çok fazla defansif oynatamazsınız. Bununla birlikte Tete transferi söz konusu. Her ne kadar Shakhtar Donetsk'in bir itirazı olsa da ben oradan bir hukuksal sonuç çıkartabileceklerine inanmıyorum. Tete ofansif oynayan bir oyuncu. Ve bu kadar ofansif oyuncunun arasında işte Mertens'i koyduğunuzda ofansif oynuyor. Barış Alper yine öyle. Oyunu defansif yönüyle oynayabilen hücum oyuncularına da ihtiyaç var. Rashica tam da böyle. Geçen sezon yaptığı gibi Sacha Boey'dan doğan açıkları kapatabilecek, gerektiğinde defansa çekebileceğiniz, defansif olarak oynatabileceğiniz bir oyuncuya ihtiyacı var. Takım savunmasında yapması gereken bazı oyuncular var. Belli maçlarda oyunun belli bölümlerinde sadece takım savunması için çalışması gereken oyuncular var. Rashica onlardan bir tanesi. Hatta takım ileriye yüklendiğinde son adam olarak geride kalıp seken topları toplayan bir hüviyette oynadı Rashica, biliyorsunuz. O bakımdan Rashica'nın Galatasaray'a transferi çok ama çok önemli takım savunması açısından. Ben Rashica transferinin Galatasaray adına gerçekleşeceğine inanıyorum.
İşte Zaniolo ile ilgili işlerin tamamlanmasının ardından. Peki Galatasaray bir sürpriz yapar mı? Örneğin Talisca'yı getirir mi? Talisca için kulübü Al Saad'ın istediği rakam 20 milyon euro şu anda. Ama elbette ki bu rakamlara hiçbir kulübümüz transfer yapmaz. Çok daha düşük bir rakamlarla Talisca'nın ikna edilmesi durumunda bu transfer olabilir. Bu transfer belli açılardan, bir tek değil, belli bazı açılardan çok etkili olabilir. Beşiktaş'ın eski oyuncusu bu anlamda Galatasaray önemli bir psikolojik üstünlük sağlamış olabilir deniyor. Elbette ki Talisca'nın sağlayabileceği sportif katkı Galatasaray'ı çok öne taşır. Çünkü Galatasaray'ın ön bölgede, yani forvet arkasında hem gole dönük, duran topları iyi kullanan, ayağına hakim, etkili bir oyuncuya, ikinci forvete ihtiyacı var. Bu anlamda Talisca muhteşem bir futbolcu seçenek olabilir ihtiyaçları karşılamak bakımından ama zor bir transfer. Çünkü 10 milyon euroya yakında maaşı var. Maaşıyla da ilgili indirim yapmak zorunda. Gerçi o Türkiye'yi özlemiş ve Arabistan'da sıkıldığını dile getiriyor. Bu nedenle buna benzer beyanları ya da işte yaklaşımları nedeniyle kulübü tarafından baskılandı gördüğüm kadarıyla. O yüzden bir açıklama yapmak zorunda kaldı Anderson Talisca. Böyle bir sürpriz olabilir mi? Yüksek ihtimal olmamakla birlikte ben böyle bir düşüncenin olabileceğini söylüyorum. Çünkü düşünüyorum. Çünkü neden? Erden Timur daha önce Talisca ile görüşmüştü ve bir açıklama yaptı Erden Timur. Yani görüştük ama 10 milyon euro kazanıyor futbolcu dedi. Eğer bu konularda Şenol Güneş'e söylediği gibi toleranslı davranmaya niyeti varsa Galatasaray'da Talisca'yı bir opsiyon olarak görebilir ve böyle bir transfer hamlesi olur. Yani zor olmakla birlikte ben bunu çok büyük bir sürpriz olarak nitelendirmem. Galatasaray'ın bir de stoper alması lazım. Öyle iddia edildiği gibi Sergio Ramos 5,5 milyon euro imza parası, 5,5 milyon euro maaş isterim demiyor. O kadar değil rakamlar. Sergio Ramos Suudi Arabistan kulübüyle henüz anlaşamadı. Ona Suudi Arabistan'dan ciddi teklifler vardı. Ülkesine, yani İspanya'ya, eski takımı Sevilla'ya dönmesi de zor gözüküyor. Sevilla çünkü yüksek maaşlı futbolcularla yollarını ayırma kararı aldı. Hatta Bono'yu, kalecilerini bile satmak istiyorlar. Elbette ki Sergio Ramos Galatasaray isterse bir alternatif. Eğer 31 Ağustos'a kadar Avrupa'da herhangi bir kulüp bulamamışsa ve Suudi Arabistan'dan gelen teklifleri hala bekletiyorsa Galatasaray'ın şansı yüksek. Galatasaray böyle bir oyuncu almalı. Faiz biliyorsunuz Leicester City'de forma giyiyor. Yunus Akgün'ün Leicester City'ye gitme ihtimali var ki Yunus bunu istiyor ve bekliyor. Galatasaray'da 10 gündür bu konuyla ilgili karar verebilmiş değil. Eğer Yunus oraya giderse artı 5 milyon euro vererek Galatasaray stoper Fais'i alır diyor ama Fais'in transfer bedeli 30 milyon euro. Yani ben bunun takasla ya da Yunus artı 5 milyon euro ile çözülebilecek kadar kolay bir operasyon olmadığını biliyorum. 30 milyon euroluk bir oyuncudan bahsediyoruz. Dolayısıyla Leicester City ile bu konuda ayrıca pazarlık yapmak lazım. Belki de Yunus Akgün'ün transferinden bağımsız bu işi yapmak lazım.
Beratti'yi sormuş Fatih Koca. Beratti Galatasaray'ın alternatiflerinden düşündüğü oyunculardan bir tanesi. Elbette ki bununla birlikte Atletico Madrid'deki oyunculardan bir tanesi. Rodrigo de Paul yine Galatasaray'ın düşündüğü oyunculardan bir tanesi ki Erden Timur'un en çok istediği oyunculardan bir tanesi. Arjantin milli takımıyla dünya şampiyonu olmuş. Atletico'nun önemli parçalarından. Nunez öncelikli olmamakla birlikte Galatasaray'ın gündeminde listesindeki isimlerden bir tanesi ama dünkü ve önceki yayınımda söylediğim gibi Guendouzi ya da Guendouzi, yani Fransız futbolcu, Marsilya'daki Fransız futbolcu Galatasaray'ın en önemli seçeneklerinden bir tanesi. Şu an itibariyle daha güncel bir seçenek. Çünkü Guendouzi oyunu iki yönlü oynayabilen, defansa çok yardım eden, koşan, top alan, bu topu doğru kullanan ve sorumluluk almaktan kaçmayan bir futbolcu. Zaten Fransa Ümit Milli Takımı'nda bu özelliği nedeniyle ön plana çıkmış ve Arsenal'a transfer olmuştu. Bakmayın, Arsenal'da oynayabilmek kolay değil. Çok geniş bir oyuncu havuzuyla sezona başlıyor Arsenal. Dolayısıyla orada bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Premier Lig'in kendine özel kuralları, her oyuncu Premier Lig karakteristiğine uymayabilir. Başka liglerde çok başarılı olabilir ama Premier Lig'de olmayabilir. Dolayısıyla Guendouzi'yi ya da Guendouzi'yi bu çerçevede değerlendirmemek lazım. Yani Arsenal'daki başarı kriterine göre değerlendirmemek lazım. Geçen sezon Marsilya'da Banko oynadı sezon başında ama sonradan teknik direktör değişikliğiyle birlikte yerini kaybetti. Bu da bence çok belirleyici değil. Türk Ligi'nde özellikle de Galatasaray gibi ileriyi düşünen, hücum aksiyonlarını ön planda tutan bir takımda çok başarılı olabilir. Çünkü dinamik bir orta saha oyuncusu. Alıyor, topu taşıyor. Polivalente diyorlar Guendouzi gibi oyunculara. Polivalente demek çok yönlü demek. Orta sahada çok yönlü oynayabilen oyuncu ya da versatil Latincesi. Bu yönde, bu özellikle bir oyuncu. Yani pek çok mevkiyi oynayabilir ama esas mevki bugün Sergio Oliveira'nın olduğu yer. Yani orta sahanın göbeği, orta sahada merkez oyuncu göbekte ileriye, geriye gelebilen, ileriye gidebilen, top taşıyabilen, top kazanan, birebir mücadeleye giren, bu topu doğru kullanmaya çalışan bir oyuncu. Üstelik hücum aksiyonlarında da etkili olur, ileriye doğru top sürebildiği için. Ben o bakımdan Guendouzi transferinde son derece önemli olduğunu düşünüyorum Galatasaray adına. Şimdi sizlerden gelen soruları yanıtlayalım. Abi saat geçti neredesin demiş. Biraz geç başladım, kusura bakmayın Bay Mateo. Cihan Şen abi hayırlı günler, iyisindir umarım. Ramos'a teklif var mı? Ramos'a Galatasaray'ın ilgisi var. Ben Ramos konusunda Eylül'le Ağustos sonuyla Eylül başında Galatasaray adına bir gelişme olabileceği kanaatindeyim. Çünkü 31 Ağustos itibariyle Avrupa'da büyük ligler kapanıyor. Ramos'un önceliği Avrupa'daki 5 büyük lig. Yağız'dan bir mesaj var. Yağız Gökay selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. Volkan'ın mesajına bakalım. Volkan Arı abim iyi yayınlar diliyorum. Seviliyorsun. Orta saha transfer için hangi oyuncuyu transfer edeceğiz? Bir gelişme var mı? Şu an itibariyle Guendouzi Marsilya'daki oyuncu ön plana çıkıyor. Serkan Acar iyi yayınlar demiş. Aslan emojisi göndermiş. Çok teşekkür ederim. Eksik olma.
Fener Rashica'nın tozluklarını alır ancak iyi yayınlar demiş Ancient Leon. Teşekkür ederim mesajınız için. Den LB abi sence Galatasaray defansa transfer yapmıyor. Nelsson ya da Abdülkerim sakatlanırsa ne yapacağız? Bence bu iki oyuncu Şampiyonlar Ligi için yeterli değil. Kötü sonuçlar gelebilir. Yani Şampiyonlar Ligi için yeterli olmadığı şeklindeki tespite, yani senin tespitine ben de katılıyorum. Haklısın. O yüzden Galatasaray'ın bir stoper, iyi bir stoper alması lazım. Ali Kürek sıkıldım diyor. Kim gelecek demiş. Fatih Hoca diyor ki, Fatih Koca, düzelterek söylüyorum. Fatih Koca abi Verratti %1 de olsa ihtimal dahilinde mi? Elbette ki ihtimal dahilinde. Ama bu transferler kolay değil. Çok sıkı pazarlık yapmak lazım. Ama Marsilya'dan Guendouzi'yi alabilmek çok daha kolay. Çünkü onlar her türlü müzakereye açıklar bu futbolcu için. Ano Beria okuttu haberi bekliyorum ver videoda. Kerem Aktürkoğlu 8 milyon euroya Güney Kore'ye <laughs> transfer haberini. <laughs> Buna çok güldüm doğrusu. Güzel bir mesajdı. Orkan M diyor ki merhaba güzel abim, Dominguez nasıl bir oyuncu, Galatasaray'a uyar mı? İyi oyuncu, görev adamı ama yaratıcılık konusunda yani bahsettiğimiz alternatiflerden daha iyi değil. Olması mümkün değil çünkü. De Paul'den, Verratti'den ya da işte Guendouzi'den daha iyi değil. O bakımdan Galatasaray için öncelik değil bence. Fatih Koca cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederim demiş. Barış'ın bir mesajı var. Barış Çetin, De Paul ve Verratti'den birisi, hatta ikisi gelmeli. Muazzam olur demiş. Haklısın. Ve abi Southampton demiş. Bunu anlayamadım Volkan tam olarak. Bay Matteo teşekkürler abi yorumların için demiş. Eksik olma. Çok teşekkür ederim ben de size desteğinizden dolayı. Dediğim gibi beğeni yaparsanız çok makbule geçer. Bu kanalı büyütmüş oluruz, ön plana çıkartırız. Smoking Guns hücuma katkılı oyunu defanstan kurma yeteneği olan bir stoper lazım. Nelsson yapamıyor diyor. Gerçekten bir stopere, iyi bir stopere ihtiyacı var Galatasaray'ın. Ve Rashica'nın transferi çok iyi olacak demiş Dadaş. Ve bir başka mesaja baktığımızda Kenan Karaman Galatasaray'a gider mi, Fenerbahçe'ye mi gider demiş. Cimbom Galatasaray ve Hüseyin Sarıgöl iyi yayınlar güzel insan demiş. Çok teşekkür ederim, eksik olma. Sergio Ramos yaşına bakmadan alınmalı, büyük iş yapar diyor Barış Çetin. Bence de yani Galatasaray'ı çok ileriye taşır ve gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın böyle bir oyuncuya ihtiyacı var. Salih Gündoğdu iyi yayınlar. Guendouzi bonservis için ne kadar istiyor? Normalde oyuncunun piyasa değeri 20 milyon euro ama bunun çok daha altında bir fiyata Guendouzi'yi satmaya razı Marsilya. Bunu öğrendiğim için kesin, yani sağlam kaynaklardan öğrendiğim için bu kadar kesin ifadelerle söylüyorum size. Volkan Yazar Özgür FB'ye kucu demiş, bir mesaj atmış. Bir başka takipçimiz Pulsar Taşika ve dandik bir Rashica diyor. Dandik bir 8 numarayla transfere kapatacaklar. Saul Niguez olacak. 8 numara geçmiş olsun bu sene demiş. Yani Saul Niguez öncelik değil Galatasaray için. Üstelik Saul Niguez diyorsunuz, küçümsüyorsunuz ama Saul Niguez'in aldığı para 7 milyon euro net maaşı. Brüt değil, net. Yani o futbolcuyu da transfer edebilmek mümkün değil ama ben zaten transferin olmasını tercih etmem. Yani benim tercih ettiğim bir oyuncu değil Saul Niguez. Cihan Kara Finlandiya'dan selamlar Özgür abi, Cansın çalışırken seni dinliyorum demiş. Eksik olma. Finlandiya'ya selamlar Cihan. Başarılar dilerim orada. En iyisi de Paul diyor Barış Çetin. Veysel Akar Nelsson gidecek mi diyor. Nelsson'un gitme ihtimali yok şu an itibariyle. Ahmet Yakut merhaba iyi yayınlar Özgür Bey. Hangi mevkilerde transfer yapılacak sizce 8 numara için? Yani Kerem Demirbay'ın olmasına rağmen ben bir Mertens'in yerine ve orta sahada göbekte oynayabilecek Oliviera'nın yerine bir oyuncu alınacağını düşünüyorum. Çünkü Oliveira'nın Celta de Vigo'ya gitme ihtimali var. Ve Fabrizio demin şunu yazdı. Loan deal with buy option clause. Yani kiralık transfer satın alma opsiyonuyla diyor. Diyan Levy zorunlu satın alma opsiyonuyla zorunlu satın alma opsiyonu burada yok, anlamadım bu işi demiş. Zorunlu satın alma opsiyonu değil de belli kriterlere bağlı satın alma opsiyonundan bahsediyoruz. Ben de zaten Nicolò Zaniolo ile ilgili olarak bilgi verirken Galatasaray'ın 7 milyon euro kiralama bedeli ve 28 milyon euroluk satın alma opsiyonu, işte oyuncunun belli süre, belli oranlarda 11'de oynama şartına bağlı olarak bu satın alma opsiyonu devreye girecek demiştim. Böyle bir planlaması var Galatasaray'ın. Yani bu çerçevede bir anlaşma yapıldığını duydum. Barış Çetin diyor ki Ramos'un menajeri kardeşiyle bugün bir görüşme olacakmış, bir bilgin var mı? Yani zaten görüşme yapıldı. Rene ismi. Rene Ramos hem kardeşi hem de menajeri, onunla bir görüşme yapıldı Galatasaray. Yani Ramos'un transferle ilgili Türkiye'de oynamak, Galatasaray'da oynamakla ilgili fikrini biliyor şu anda. Bakalım bu fikir bir transfer müzakeresine dönüşecek mi? Şu an itibariyle sadece onun maaş beklentisi, işte futbolla ilgili fikri öğrenildi. Yani bundan sonraki kariyeriyle ilgili fikri öğrenildi. Orkan M. Abim ikinci forvet için Evander yeniden başka bilirler mi? Yönetim yeniden bir bakabilirler mi yönetim demiş. Bunu inan bilmiyorum. Araştırırım yani böyle bir şey var mı? Ama çok ihtimal vermiyorum. Geçen sene çünkü çok uğraştı Galatasaray ve bu transfer gerçekleşmemişti. Şimdi zorunlu satın alma opsiyonu ile ilgili Akif'in bir sorusu var. Zorunlu satın alma opsiyonu diyorlar. Zorunlu satın alma opsiyonu değil de belli kriterlere bağlı satın alma opsiyonu. Zaten Zaniolo oraya gittiğinde direkt oynayacak. Çünkü Aston Villa'nın teknik direktörü Unai Emery onu direkt oynatmak için istiyor. Özellikle Zaniolo'nun transferini istiyor. Monchi bunun için çok çaba sarf ediyor, Aston Villa'nın sportif direktörü. Dolayısıyla böyle bir oyuncuyu, Nicolò Zaniolo gibi bir oyuncuyu yedek kulübesinde oturtmak için almıyorlar. Dolayısıyla oynama kriterlerini yani %60 bildiğim kadarıyla oynama oranını geçecektir ki Premier Lig'de, yani İngiltere'de çok fazla maç var. FA Cup, o Cup, bu Cup ve Premier Lig maçları. Dolayısıyla Zaniolo'nun satın alma opsiyonunu zorunlu olarak kullanacaktır. Yani zorunlu olmasa bile, zorunlu ibaresi yer almasa bile bu satın alma opsiyonunun devreye girmesi, otomatik olarak devreye girmesi çok yüksek bir ihtimal. Tabii bu işin içinde sakatlık var, başka başka bazı sorunlar var ama bunlardan bağımsız, bunlardan azade bir biçimde düşündüğümüzde ben Galatasaray'ın toplamda 35 milyon euroluk bir önemli anlaşma yaptığını, Zaniolo'nun Aston Villa'ya gitmesiyle bu anlaşmayı yaptığını düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim beğenilerinizden dolayı ve elbette ki kanalımı desteklediğiniz için. Emeğe saygı, beğeni yapalım. İyi bir 10 numara ve 8 numara size göre kim olmalı diyor Ercan Yurt. Çok fazla bu konuda seçenek var ama işte dediğim gibi orta sahada şu anda en güçlü alternatif Guendouzi. Talisca sürpriz olur mu? Olmaz bence. Yani Talisca yerine tekrar Galatasaray'ın gündemine gelirse şaşırmamak lazım. Bunu da belirttikten sonra sizlere veda ediyorum bugün itibariyle. Bu akşam maç var saat 9'da. 9'dan sonra canlı yayına geçeceğim. Yine kanalımda Galatasaray'ın Ljubljana ile oynayacağı rövanş maçını değerlendireceğiz hep birlikte. Şimdilik hoşçakalın.